Selam gençler, UkaB ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine klasikleşmiş efsanelik saldırılarımızın iki tanesini videomuzda başlatıyoruz. Ee, artık efsanelik saldırılarını bu şekilde ilerletmeye karar verdim. Ee, elimden geldiğince, dilim döndüğünce saldırıları yapıp anlatmaya çalışacağım. Ee, beğenenlere, izleyenlere teşekkür ediyorum. Ee, şimdi pardon, savaş tarafına girdik. Evet, iki adet saldırı yapacağız. Bugün altı saldırı hakkımız var. Eksi altmış birdeyiz. üç saldırı eksiğim var rakibe göre. E, kırklar da tam karşılıklı denk gelmiş. E, şimdi e, saldırımı gerçekleştireceğim. Bugün bir tane üçlük patlattık. E, bu aralar patlatıyor muyum onu da bilmiyorum. Şöyle bir bakayım, dün var mı? Dün, e, dün de varmış bir tane. Dün kızgınlığımdan kaybettiğim bu kupaları bugün ararım arkadaşlar. İşte e, bilinçli tüketiciler bunları yapmıyorlar arkadaşlar. E, şöyle hemen saldırımıza geçmeden önce ordumuzu bir düzenleyelim. Ve saldırımıza başlayalım. Evet. Klasik bir köy düzeni. E, bu klasik köy düzeninde umarım e, güzel sonuçlar elde ederiz arkadaşlar. Bir yerlerde patlayacağız gibi geliyor ama bakalım, kader kısmet. Şimdi şuraya bir tane beboli saldık arkadaşlar. Şuraya da bunu salıyoruz ki burada arkadaşımız heh, bizi rahatsız etmesin. Orduyu gönderdik. Artık ufak ufak ilerletiyoruz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdi saldık Zeppelin'i de e, koruyucunun özelliğini kaçırmadan ilerletmemiz gerekiyor. Çok güzel özelliği de kullandık. Biraz daha yaklaşsın istiyorum. Evet. Şimdi bunlar buraya saldırırken bakalım neler olacak göreceğiz. Tabi donması da ayrı bir sıkıntı arkadaşlar. Donmaması gerekiyor biliyorsunuz ki. Son görünmezliği de kullandım. Umarım başarabileceğiz. Evet, güzel. Sıkıntı yok. Bu saatten sonrası artık Şam'da kayısı. Evet. Gönderdik bakalım. Evet, tüm ordumuzu ilerletiyoruz arkadaşlar. Şampiyon içeri girdi. Kraliçe de içeri girerse. Ay, gir içeri be.
Evet. Şuraya bir dondurma attım arkadaşlar. Maksat o öfkeden kurtulmak. Ee, rakipte kahraman yok. Evet, sıkıntı yok. Ee, işte o baloncuklar çıkmayaydı iyiydi. Tamam, problem yok. Oo, tekli cehennem. Tekli cehennem, bak bu sıkıntı. Tekli cehennem sıkıntı arkadaşlar. Evet, tekli cehennem sıkıntı. Her yönüyle sıkıntı. Bir an evvel tekli cehennemden kaçmam lazım. Ah, gitti. Gitti. En büyük silahım gitti arkadaşlar. Şam Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Kraliçem gitti. Bu saatten sonra bu iş burada bitti gibime geliyor. Çünkü o tekli cehennem kulesi bizi ızdırap olacak. Bunu az çok tahmin edebiliyorum. E, maalesef tekli cehennem kulesinin gazabına uğrayacağız arkadaşlar. yüzde doksan beş, yüzde doksan altı burada patlayacağımız an geliyor. Evet, kısmet yüzde doksan altıda kaldık. Yapacak bir şey yok. Maalesef tekli cehennem kulesi de böyle ızdırap bir şey. Allah bereket versin. İlk saldırımız fena değil. Ee, burada neyi baz alıyoruz arkadaşlar? Ee, tabii ikisinde baz aldığımız durum rakibin bizden almış olduğu kupa. yirmi yedi kupa almıştı. Biz otuz bir kupa aldık. E, şu anda eksi otuz kupamız var. iki saldırı hakkımız var. iki tane on beşlik e, kupayla elli elliye getiriyoruz. Üzerine ne alırsak Allah bereket versin diyeceğiz. E, ve bir diğer saldırımıza geçiyoruz. İnşallah güzel bir saldırı daha izletiriz sizlere. Üfürükçüler içli dışlı takılıyorlar. Yukarıdan salacağız. İki tane görünmezlik kulesi var. E, bu görünmezlik kuleleri bizi ızdırap olmaz diye ümit ediyorum. İnşallah maşallah hocam. Şimdi balonları saldım önce. Çünkü biliyorsunuz ki ejderlere vurmasın ilk önce. Şimdi Zeppelin'i saldım. Evet, bütün hava savunmalarının şeyleri çıkıyor. Koruyucunun özelliğini aldım. Tamam, sıkıntı yok. Burada birazcık zorlanacağız ama problem değil. Evet, bir görünmezlik daha çaktık. Bir görünmezlik daha çaktık arkadaşlar. Bir görünmezlik daha patlattım. Evet, çok güzel. Alabildiğimizi aldık. Problem yok. Şimdi artık bu işin bahanesi yok arkadaşlar. Ee, şuradan orduyu salıyoruz yavaş yavaş. Ha gayret. Şimdi içeriye de bir tane şey atacağız.
Oradaki duvarı açtılar mı? Onu keşfedemedim. Tamam, o duvarı açtılar. Bu kırıcı o kırıcıyı döver. Şimdi bu sefer ee, tamamıyla şeye saklıyorum arkadaşlar şampiyonun özelliğini. Tekli Cehennem Kulesi'ne inşallah. Tamam. Şimdi burada yapılacak çok fazla bir şey var mı? Var. Kraliçe, senin de oraya girmen gerekiyordu güzel kardeşim. Şöyle. Ya kraliçe mahvettin olayı be. Vallahi mahvettin ya. Ya bu kadar olmaz ki yani. Bu kadar olmaz yani. Evet, yukarıdan yüzdelik dilim alsın diye saldım arkadaşlar. Ee, şeyi yirmi dokuz saniye kaldı. Kraliçenin özelliğini kullanacağız birazdan. O oradan alabildiği kadar yüzdelik dilim alsın. Bu buradan alabildiği kadar yüzdelik dilim alsın. Kraliçenin özelliğini şimdi basacağım. Bastım arkadaşlar. Artık alabildiğine gitsin. Çok problem yok. <clears throat> yüzde seksen bir Allah bereket versin. Çok bir beklentimiz yoktu. seksen üç oldu. Allah daha çok versin. Ee, buradan aldığım yirmi yedi diğer yirmi yediye kıyaslıyor. İki tane yirmi yedi vardı alt alta. Ee, elli elliye getirdik. Artı dört kupa avantajımız var. Ve e, bir saldırı eksiyle eksi üç kupadayız arkadaşlar. E, dereceye oynamaya devam ediyoruz. Kızmaz, gücenmez, darılmaz isek e, inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. E, bu ay nedense bir gaza geldim. Gidiyorum. İnşallah bozulmaz. Hızlı koşan atın bohu seyrek düşermiş. İnşallah bizimki seri bir şekilde devam eder. E, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ve gelelim ana konumuza. Ülkemizin durumu ortada arkadaşlar. E, deprem bölgelerine yardımlarınızı eksik etmeyin. Her videomda söylüyorum. Tekrar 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 dile getiriyorum. E, Ahbap ve AFAD'a yardım etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani e, dediğim gibi YouTuber'lara katıl butonuna, teşekkür butonuna destek vesaire girmeyin bu toplara. Oradan kesilecek vergileri falan bırakın arkadaşlar. Siz direkt e, Ahbap'a, AFAD'a yardım edin. E, bunu kesinlikle atlamayın ve e, Ali Köse, C G Köse diye tanıdığınız YouTuber arkadaşımızın e, kanalında e, yap, alacağı gelirleri e, AFAD'a bağışlayacağını ya da depremzedelere bağışlayacağını yanlış hatırlamıyorsam dile getirmişti. Ben Instagram'dan paylaşacağım onu. E, lütfen e, dediği gibi videoları izleyip beğeni atmayı unutmayın. Hani diyeceğim ki ben de yapacağım aynısını ama ben bir şey kazanmadığım için e, o yüzden bunu dile getiremiyorum. Ben kendi çapımda yapıyorum yapacağımı. E, ama tabii kazanırsam neden olmasın? Yani bunun için hani izleyin falan demeyeceğim. İzleyen izlemek istediğini izler arkadaşlar. E, şimdiden yardımda bulunan, destekte bulunan, bu vatan uğruna bu desteği sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.